Çizdikleri her resim, boyadıkları her masal kahramanı hasta çocukların mutlu olması için. Onlar Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin hekim adayları.
Gönüllü hekimler pediatri kliniğinin duvarlarını masal kahramanlarıyla süslediler. Neredeyse boyanmadık duvarda bırakmadılar. Onların tek amacıysa hasta çocukların yüzünü güldürebilmek. Sevdin mi duvardaki resimleri?
Evet, çok sevdim.
En çok hangisini sevdin?
İçeride tavşanlı olanı sevdim. Boş duvara bakmaktansa böyle resimlere bakmak iyi oluyor.
Çizerken hani böyle daha renklendirmemişken bile geliyorlar, bakıyorlar mutlu mutlu, hani ne zaman bitecek diyorlar, ben de boyayabilir miyim diyorlar. Hani çok güzel bir şekilde yaklaştılar gerçekten, çok çok beğendiler çocuklar da.
Fakültenin Güzel Sanatlar ve Gönüllü Hekimler Kulübü'ndeki yetenekli 70 öğrencinin çalışması 2 gün sürdü. Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Ana Bilim Dalı'nın her bir köşesi onların sayesinde renklendi.
Tüm hekimler ve hekim adayları olarak tek amacımız insanlarımıza, çocuklarımıza iyilik taşımak. Cerrahpaşa Pediatri'nin duvarlarını masal kahramanlarıyla donatıp bir düş yuvası, rüya evi haline getirdiğimiz için çok mutluyuz.
Bize biz duvarları boyamak istiyoruz, çocuklar için renklendirelim diye önerisiyle geldiler. Çok sevindik, tabii ki destek oluruz dedik.
Bu proje benim ortaokul hayalimdi ve bunu kendi okulumda gerçekleştirebilmemize çok mutluyum.
Çocukların bu boş duvarlarla karşı karşıya uzun vakitler geçirebileceğini gördüğümüzde bir şeyler yapmalıyız diye düşündük.
Gönüllü hekimler gelecek günlerde de benzer projelerle çocukların yüzünü güldürmeyi hedefliyor.